Kısaca scam tokenlerden bahsedeceğim. Çünkü bu oldukça önemli. İnsanlar bilmeden bazı tokenleri trade ediyor ve çok ciddi paralar kaybedebiliyor. CoinMarketCap'te baktığınızda yirmi iki bin dokuz yüz on bir token listeli şu an ama aslında milyonlarca token var. Bu tokenlerin tabii ki yüzde doksan dokuzundan da fazlasının hiçbir değeri yok. Şimdi size e, nasıl ayıklanabileceğini veya fark edilebileceğinden bahsedeceğim. Bu çok önemli çünkü sizin cüzdanınızda bir token gör-, görürsünüz veya görmeyebilirsiniz ama e, şans eseri bunu gördüğünüzde e, ve trade ettiğinizde çok ciddi kayıplara sebep olabilir. Hemen benim cüzdanımdaki scam tokenleri size göstereyim. Bunları ben almadım. Bunlar bana başka hesaplardan atılmış tokenler. Şimdi e, beraber bakalım. Yani şuradan başlıyor bakın. Bunların hepsi scam token. Şurada scam olanları bazılarını e, bu Binance Smart Chain'in e, sitesi B S C Scan sitesi bazılarını işaretlemiş. Fakat çoğu gördüğünüz gibi işaretli değil. Şimdi bunları mesela birini, bunlar nasıl para kazanıyor veya nasıl kandırıyor insanları? Mesela şunu bir tane deneyelim buradan. Hangisini deneyelim? Çok sayıca çok olan. Mesela şu, şuna bakalım. F A C T R. Buradan tıkladığınızda bakın hiçbir belirtisi yok ve üç bin yirmi üç, üç bin, üç yüz yirmi üç bin adrese gönderilmiş bu token. Yani bunu göndermek saniyeler alır arkadaşlar. Herkese yollayabilirsiniz. Ve cüzdanda bazen bu cüzdanda bu tokenin değerini size hatta tokenin değerini yüz dolar, yüz elli dolar gibi gösterebiliyor. Ee, şimdi bunu ben PancakeSwap'a ekleyeyim. Buradan ekliyorum. Bakın benim cüzdanımda yedi yüz bin tane görünüyor. Ben bunu hepsini dediğimde sekiz yüz yetmiş üç dolar gösteriyor. Yani ben bunu sanabilirim ki ben bu coin'i sattığımda sekiz yüz yetmiş üç dolar kazanacağım. Bunu herkes, neredeyse herkes, çok bilmeyen insanlar yer arkadaşlar. Enable diyorum. Size göstermek için. Bakın beş dolarlık bir fee ücreti istiyor benden. Bunun olması gereken fee ücreti en fazla yirmi otuz sent. Ama benden beş dolar istiyor. İşte herkesten beş dolar aldığınızı düşünün. Ne olur? Dünyanın parası. Bunu bu şekilde kazanıyorlar.
Bunu tabii ki reddediyorum. Mesela bazı tokenlerde daha da yüksek oluyor bu oran. beş dolar değil on olur, yirmi olur, yüz dolar olur. Yani siz trade ederken her zaman oradaki fee ücretini kontrol etmeniz gerekiyor. Yani ben burada rastgele seçtiğim bir token sekiz yüz yetmiş üç dolar görünebiliyor. Görünebilir, bunu ayarlayabilirler. PancakeSwap'tan bir likit havuzu oluşturur. Bu kadar para ekler. Ama sizin bu tokeni satmanızı aslında izin vermez o. Sadece bir fee e, almış olur. Bunu başka nasıl kontrol edebilirsiniz? Mesela CoinMarketCap'te son dönemlerde de eklendi. Buraya yapıştırsak acaba çıkar mı? Aslında direkt şey atıyor. Şurada gördüğünüz gibi artık bu başka bir arayüze aktarıyor ve burada size riskli olabileceğini söylüyor. Buraya tıkladığınızda honeypot risk, yani hepsinin alınabileceği, yani burada zaten buy ve sell tax'ın yüzde yüz olduğunu görüyorsunuz. Yani alıp sattığınızda bütün paranız zaten gidecek. Orada benim bütün param gidecekti onu onaylasaydım. Token can't be bought. Yani token alınamıyor arkadaşlar. Bu token alınamıyor. Bu şekilde kontrol ettiğinizde zaten görüyorsunuz. E, proxy kontrat. Kontratını görebiliyorsunuz. Yani bu biraz e, bilinmiyor. Yeni eklendi. Ama bu şekilde CoinMarketCap'ten bile tıkladığınızda eğer scam bir coin ise burada fiyat grafiği de ya da her şeyde görünüyor. Zaten alınıp satılamayan bir token olduğu için siz aldığınızda bütün paranızı kaybedeceksiniz. Bunlara çok dikkat edin. Bunlar MetaMask cüzdanınızda görünmez. Sadece bir tokeni alıp satmadan önce B S C Scan'den ve işte CoinMarketCap'ten kontratı yapıştırarak buraya kontrol edebilirsiniz. Çok dikkatli olun. Bu videoyu da yayarsanız birçok insanın parası kurtulmuş olacağından eminim. Bence bu çok çok önemli. Çünkü bir kere kaybettiğinizde hep her şey gidiyor. O yüzden bu tip güvenlik önlemleri çok önemli. Teşekkür ederim dinlediğiniz için ve eğer paylaşırsanız da çok memnun olurum.